Herkese merhabalar. Karışık bir alışveriş videosuyla karşınızdayım. Ee, Yves Rocher var, Urban Decay var, H and M, Rossmann, sanırım o kadar. Ama böyle aradan böyle minik minik parçalar olanlar da var. Hemen başlayayım. Bunlardan iki tane aldım. Ee, bunlar H and M'in makyaj süngerlerinden pembe olanları, beyaz olanları var biliyorsunuz. Bir de ikili olanları var. Bu beyaz olanları yoktu, pembe olanları vardı. Buldukça bunları alıp kenara atıyorum çünkü seviyorum. Bu yedi liraydı. Bundan iki tane aldım. Kenara attım. Ee, Yves Rocher'tan bir alışverişim oldu. Şöyle torbası burada. Şöyle ki dediğim gibi doğum günü haftam, ayım her neyse o olduğu için böyle iki al bir ödeme bir şeyler, bir sürü bir şeyler vardı. Hediyelerim falan vardı. Bu aldıklarımdan yarısının fazlası hediye gibi bir şey oldu. Onun için böyle bir alışveriş yaptık. Bir kısmı da annemin. Ben kendim için bunu aldım. Ee, metini duymuştum. Low shampoo, krem şampuan diye geçiyor. Sülfat free olduğu için de, sülfatsız olduğu için de hoşuma gitti. Denemek istedim. Berbat etti saç derimi. Ee, arınmadı. Böyle temizlenmiş hissetmedim. Ve saç derimde geçmiş olan o kabuklanmayı, kepeklenmeyi hemen tekrarlattı. Benim saçıma bence hiç olmadı. Bir kere daha denemeye bile cesaret edemiyorum. Sadece bir kere kullanılmış bir ürün. Bunu annem de kullanamaz. Artık kullanmış olduğum için tanıdıklarımdan denemek isteyen birine vereceğim bunu. Yazık oldu yani. Bu şampuan annemin bayıldığı şampuan. Arındırıcı, e, yağlı saç için olan şampuanı. Onu aldık. Bunu bana bir izleyicim tavsiye etmişti muhakkak dene diye. Ben de bunu aldım kendime. El peelingi. Kokusu falan da çok hoştu. Bunu denemek istedim. Bunu aldım. Bu diğer iki ürün de sanırım anneme hediyelerim oldu. Benim doğum günümde anneme hediye. Annem Yves Rocher, Yves Rocher hastası. Ee, çok seviyor oranın ürünlerini. Onun için genelde onu oradan alıyoruz. Sürekli kullandığı şeyler zaten. Papatyalı olan yüz yıkama jeli. Bunu ben de zamanında çok kullandım. Güzel bir ürün. Benim de sevdiğim bir ürün. Bir de o el kremini çok seviyor. Şu da neli bu? Ben bunun kokusunu sevmiyorum. El ve tırnak kremi. Organik daha öküz gözü, öküz gözü, çiçeği, gül özü falan filan içeriyormuş. Yapısı çok güzel ama kokusu bana biraz ağır geliyor. Yves Rocher alışverişim böyleydi. Yves Rocher diyorum. Hep Yves Rocher diyorum. Beni de düzeltiyorlar. Hala öğrenemedin Yves Rocher diye. Tam da bilmiyorum ama Yves Rocher. Hı. Rossmann alışverişim var. Rossmann'dan çok enteresan bir şey almadım. Bir tane uyduruk diş fırçası aldım. Ee, bir buçuk liralık. Çünkü şey bu Oral-B'nin falan elektronik, elektronik de denmez ona.
Ne denir? Yani bızıtlı olanlarından almak istiyorum. İnternette falan daha uygun fiyatlara bulabilirim diye. Onun için oradan almadım. Gittim geçici olarak uyduruk bir şey aldım. Oradan ne aldım? Isana'nın şu kocaman pamuklarından aldım. Bunlar çok muhteşem olmasalar da iş görüyorlar. Çok uygun fiyatlılar. Rossmann'dan yine şöyle ikili şey aldım. Hem saç rengime uygun elimdekiler ve bir de bu minik. Elimdekiler falan büyük olunca şu üç tel saçımla onları kapatamıyorum tepede toplayınca. Bu ikiliydi. Böyle beş lira falan gibi bir şeydi ya da dört lira falan. Saç rengime uyuyor. Bir de küçük olduğu için topuz yaparken kullanabiliyorum. Birini açtım. Kullanıyorum. Rossmann'dan bu kürdan mı denir buna? Diş temizleyici şeylerden aldım. kırk tane varmış bunların içinde. Bir de içinde böyle zarf gibi bir şey vardı bunun. Hani yanınızda taşımak için. Onu çantamın içine attım. Birkaç tane içine koyup güzel bulunsun. Bir de diş ipi aldım. Şu minnaklardan bu mavi olanını kutusunu açtım. Kullanmaya başladım. Çünkü dediğim gibi ben bu alışverişi yapalı bayağı bir oldu. Rossmann'dan aldığım bir diğer ürün Rival de Loop markasının tırnak temizleyici değil, oje temizleyici kalemlerinden. Her zaman söylüyorum, bayılıyorum. Bu kalemlersiz yapamam. Ama markası çok çok fark etmiyor. Zaten piyasada birkaç tane var. Kruidvat'ın var Watsons'larda, güzel. Essence'im vardı bir ara. Essence ürünleri çok rahat bulunamıyor artık. O da çok güzeldi. Bir de Rival de Loop'un bu indirimdeydi galiba. Öyle aldım diye hatırlıyorum. Elimde bitti. Yani sonuncuyu kullanıyorum. Onun için almak zorundaydım. dört tane ojem var Flormar'dan. Ee, iki tanesi Full Color serisinden. Renklerine bayılıp aldım. Hele şu kahverengimsi bordomsu olanı şimdi göstereceğim. Adı Chunky Cacao. Diğeri de Ahoy mavi olanı. Şuna bittim, bayıldım, öldüm. Bu diğer ikisi de böyle. Şu bordo olanı yine Merve aldı bana. Ee, bu da rengi çok hoşuma gitti diye tesadüfen almıştım. Fakat şimdi bir şey fark ettim. Onu sizinle paylaşacağım. Eğer doğru sıralamayla yayınlamayı başarabilirsem Rengini Bul etkinliğinin sponsor videosunu görmüş olacaksınız. Orada bir Starbucks bardak vardı. Onun altı da böyle rose gold'umsu ama ondan biraz daha koyucu bir renkti. Benim elim videoları da var ve Instagram'da, Snapchat'te takip ediyorsanız Zeynep'cim e, nail art yapan e, çok başarılı, benim çok sevdiğim arkadaşlarımdan biri. Ona da bu mug'dan tabii ki hediye gitti etkinliğimize katıldığı için. O da mug'ı görür görmez benim şu renkte bir oje bulmam lazım. E, bununla nail art yapabilmek için dedi. Hatta Snapchat'te falan paylaştı. Takipçileri ona yorum yazdı. Ben de birkaç tane internette baktım. Golden Rose'dan buldum. Hatta sipariş ettim, bekliyorum. Onlar çok benzer falan diye. Şimdi bunu buldum. Bunu aldığımı bile unutmuşum çünkü bekliyordu. Yakından bakalım acaba bu renkler tutuyor mu? Zeynep'ciğim inşallah izliyorsundur.
Bence çok benziyorlar. Tabii tırnakta sürüp bakmak lazım. Zeynep! Hemen resim çekip yolluyorum sana. Bu iki oje de Flormar'dan. Koyu olanın ismi Cherry Dessert üç yüz yirmi üç numara. Diğeri Pearly serisinden Chameleon Red. Şöyle iki oje daha. A yüz bir'den burun bantlarından bulunca iki tane aldım. Çok çok güzeller. Teddy'lerde de varmış galiba. üç buçuk dört lira mı dört buçuk lira mı falan. Muhakkak alın. Tavsiye ediyorum. Sanırım bunları Cosmela'dan aldım. Emin değilim ama bir internet sitesinden aldım. Real Techniques'in bu yeni çıkan süngerleri. Bir tane daha var. Türkiye'ye henüz gelmemiş. O daha büyük. Şey, pırlanta şeklinde. Onu da bekliyorum. Üstü mermer desenli. Dayanamadım ve indirimdeydi. Fiyatlarını soracaksınız, tam hatırlamıyorum. Eğer makbuzunu bulursam videonun altına yazarım ama siteden de bakabilirsiniz. yirmi lira, yirmi dört lira civarı falandı. Bu ikili minik olanı. Ee, açtım, şöyle bir baktım. Biraz e, bir tanesi daha düzgün, bir tanesinin kesimi kötü gibi. Yani çok hani işe yarayacaktır. Tabii ki kullanışlı olacaktır ama çok çok profesyonel kesilmiş gibi gelmedi bana. Çünkü bu şey diyor buna. İki tane mini eraser sponges, yani işte makyaj hatalarını falan temizlemek, düzeltmeler yapmak için kullanmaya uygun. Ee, aynı zamanda tabii ki concealer falan da uygulayabilirsiniz ya da concealer'a batırıp o hataları düzeltebilirsiniz şeklinde yapmışlar ama bir tanesinin şekli çok düzgünken ötekinin çok düzgün çıkmadı. Bir de diğeri çıkmış olan, bunları da yakından göstereyim. Bu da e, Miracle Sculpting Sponge. Bu da işte kontür, aydınlatıcı falan gibi bir şeyler yapabilmek için krem ürünlerle özellikle abuk şekilli bir e, sünger. Merakıma yenildim, aldım, deneyeceğiz. Son olarak da kargo parası ödememek için, yani kargoya yedi lira falan ödeyeceğime bari bu on beş liraya falan gelmişti indirimde. Bari dedim on beş lira vereyim de bir fırça alayım. Fakat bunu da çok bayılmadım. Çünkü diyeceksiniz niye? Fırça çok güzel. Nascita markasının bu arada ambalaj çok güzel. Fırçanın işte burası sapı mapı işte böyle durabilmesi çok güzel ama bu da çok yamuk kesilmiş. Bu kadar yamuk şöyle gidiyor, böyle bir kalkıyor, böyle iniyor. Hani bunun daha bir düz olması gerekmiyor mu bilmiyorum. Çok yumuşak. Kullanılır. Belki kullanımda o hata hiç hissedilmez ama böyle baktığım zaman bilemedim. Bilemiyorum. Şimdi bunları da size yakından göstereyim. Sonra tek bir ürünüm kaldı.
Ve son ürünüm Urban Decay Vice paletlerden. Sanırım bu dördüncüsü. Arada bir limited'ler çıktı. beş mi? Çok emin değilim. Ben Vice paletleri koleksiyon ürünü olarak görüyorum. Renklerini çok beğenmesem de alıyordum bir yere kadar. Sanırım arada bir tane almadım. Bir tane kaçırdığım var. Bunun ambalajına da bayıldım. Bunu nasıl aldım? Artık şöyle almıyorum. Hem Türkiye'de var, istersek alabiliriz. Hem de e, fiyatları çok yükseldi artık. Dolar çok falan arttığı için hani çok içimden gelmiyor açıkçası bunları iki yüz liralar, üç yüz liralar vermek. Hiç almam, gidip bir daha almam demiyorum ama şu an için içimden gelmediği için koşup koşup hemen almıyorum. Bunu e, Amerika'da yaşayan kuzenim belki sekiz ay evvel falan bir Sephora indirimi sırasında yüzde otuz indirimim var. Sephora'dan istediğin kendime alışveriş yapacağım. Kendine, kendin, kendime alışveriş yapacağım. Sana da bir şey alayım mı dedi. Cümle böyleydi. Ben de o zaman bir tek bunu istemiştim. Paket çok güzel. Farlar ve renkler de çok güzel. Şöyle göstereyim. Ee, hani tek tek bir incelemesini şu anda yapmayacağım. Eğer bu paletin incelemesini istiyorsanız sanırım Türkiye'deki mağazalarında hala satışta olabilir bu. En son bir gittiğimde görmüştüm birkaç ay evvel. Ee, istiyorsanız yapabilirim ama mesela içinde bir böyle altınımsı pembemsi bir renk var. Çok güzel duruyor gözde. Ee, bazı renkler fazla yumuşak, fazla tozutuyor. Bazıları öyle değil. Birkaç kere kullandım bu paleti. Dediğim gibi böyle uygun bir fiyata almıştım. Yani normal fiyatı bunun işte elli dolar altmış dolarsa tam hatırlamıyorum. yüzde otuz indirimle aldım ben. Fakat işte o zaman Türkiye'ye gelen kimse olmadığı için anca yeni elime ulaştı. Bir gelen arkadaşıyla bana yolladı. Böyle de güzel bir çantası var. Cicime kavuştuğum için tabii ki çok mutluyum. Çok güzel bir palet. Ama bundan sonra çıkartacakları da böyle çok enteresan olmazsa bilmiyorum tekrar alır mıyım? Bu konuda biraz kararsızım açıkçası. Seyrettiğiniz için çok teşekkür ederim. Bu karışık alışveriş videom da böyleydi. Umarım hoşunuza giden bir video olmuştur. Kendinize çok iyi bakın. Alta yorum bırakmayı unutmayın. Beğendiyseniz de like tuşuna basın. Bir başka videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.